Değerli izleyenler, bugün günlerden yirmi iki Haziran Salı Nevşehir ve bölgeden güncel haberlerle ana haber bülteni başlıyor. Şimdi haberler. Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran il başkanları toplantısına katılmak için Ankara'ya gitti. Bu toplantının ardından Başkan Savran külliyeye geçti.
AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen İl Başkanları Toplantısı Ankara ilinde yapıldı. Yapılan toplantıya Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran da katılım gösterdi. Belediye çalışmalarının konuşulduğu bu toplantının ardından Başkan Savran ve birçok belediye başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından külliyeye davet edildi. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yapılan bu toplantıda başkanlar illerindeki yatırımlar hakkında bilgiler aktardı.
Nevşehir'de tıraş olan belediye başkanına iki kişi tarafından saldırı gerçekleştirildi. Başkan bu duruma veryansın etti. Nevşehir Hacı Bektaş Belediye Başkanı Arif Yoldaş Altıok'a berberde tıraş olurken iki kişi tarafından saldırı gerçekleştirildi. Hacı Bektaş Belediye Başkanı Arif Yoldaş Altıok saldırıyı sosyal medya hesabında paylaşarak saldırıya ilişkin şu açıklamalarda bulundu. Değerli dostlarım, bugün maalesef berberde tıraş olurken iki kişi tarafından saldırıya uğradım. Küfür, tehdit ve hakaret ederek darp edilmeye çalışıldım. Buradan tüm Hacı Bektaş gönül dostlarına sözümdür ki Hacı Bektaş'ımızın menfaati için, hak ettiği yere gelmesi için yedi gün yirmi dört saat çalışmaya, belediyenin bir kuruşunu rantçılara yedirmemeye söz veriyorum ve yanımda olduğunuzu biliyorum ifadelerine yer verdi. Nevşehir'in Bahçeli Köyü'nde elli sekiz koyun telef oldu. Nevşehir'in Bahçeli Köyü'nde yaşayan kırk bir yaşındaki Serkan Varol isimli vatandaşın geçici süreliğine koyunlarını koyduğu alanda çökme meydana geldi. Toprak kayması sonucu oluşan çökmede vatandaşın iki yüz altmış dört koyunundan elli sekizi telef oldu.
Olayın gün içerisinde saat üç sularında meydana geldiği öğrenildi. Telef olan hayvanlar Karakaya mevkiine defnedildi.
Ya nasıl oldu? İşte koyunlar burada yatıyordu. O toprak üzerine uçmuş. elli sekiz tane hayvanın üzerine elli sekiz, elli sekiz tane hayvan telef oldu yani. Zamanla oradan çatlak oluşmuş topraktan. Koyunların üzerine uçmuş orada koyunlar yatarken. Yani elli sekiz tane hayvanımız telef oldu. İşte bugün ya iki üç saat oldu. Bugün öğle saatlerinde oldu. Yok zaten buraya biz geçici olarak gelmiştik. Bir hafta on gündür buradaydık. Yani bir hafta on gün sonra gidecektik. Biz Bahçeli, Bahçeli'liyiz de kendi ağılımız başka yerde.
Hacı Bektaş Belediye Başkanı Arif Yoldaş Altıok iki kişi tarafından saldırıya uğradı. Saldırı sonrası Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan, Başkan Altıok'a yapılan saldırıyı kınadığını belirtti. Nevşehir Hacı Bektaş Belediye Başkanı Arif Yoldaş Altıok berberde tıraş olurken iki kişi tarafından saldırıya uğradı. Saldırı sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir Milletvekili Faruk Sarıaslan, Hacı Bektaş Belediye Başkanı Arif Yoldaş Altıok'a yapılan saldırıyı kınadığını belirterek, içimizdeki şiddetin son bulması, dünyaya barışın ve hoşgörünün hakim olması umuduyla Hacı Bektaş'ımızın çalışkan ve dürüst belediye başkanı Sayın Arif Yoldaş Altıok'a yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum dedi. Nevşehir Çat Kasabası Belediye Başkanı İbrahim Ertürk, kasabaya yapılacak doğalgaz müjdesini duyurdu. Nevşehir Çat Kasabası Belediye Başkanı İbrahim Ertürk, AK Parti Milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün kasabayı ziyareti sonrasında sosyal medya hesabından müjdelerini duyurdu. İşte Belediye Başkanı İbrahim Ertürk'ün sosyal medya hesabından yaptığı açıklama. Milletvekilimiz Sayın Mustafa Açıkgöz belediyemizi ziyaret etmiştir. Kendilerine şu an kasabamızda yapılmakta olan hizmetlerimiz hakkında bilgi sunduk. Yapmayı planladığımız hizmetlerimiz için de desteklerini talep ettik. Sayın Vekilim, bu taleplerimizden bir tanesi olan doğalgaz için iki bin yirmi iki yılında kasabamızda başlanacağı müjdesini vermiştir.
Kasabamıza hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim ifadelerine yer vererek herkesi sevindirecek olan bu haberi Belediye Başkanı İbrahim Ertürk sosyal medya hesabından duyurdu. Dün yapılan kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni açıklamalarda bulundu. Dün yapılan kabine toplantısı sonrası vatandaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı açıklamayı merakla bekledi. Tüm ülkeyi ve Nevşehirli vatandaşları yakından ilgilendiren bu açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan şu açıklamalarda bulundu. bir Temmuz'da başlamak üzere sokağa çıkma yasağını tümüyle kaldırıyoruz. Müzikli eğlence mekanlarının saat sınırlamasını gece on ikiye çekiyoruz. Şehir içi toplu taşıma araçları ve şehirler arası seyahat kısıtlamasındaki sınırlamalar sona eriyor. bir Temmuz itibariyle kamu kurum ve kuruluşlarında normal mesai düzenine geçiliyor. Alınan tüm bu kararlar bir Temmuz itibariyle geçerli olacak. Medya İşçileri Sendikası ile Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti ortaklığında Ürgüp'te direnen Filistin fotoğraf sergisinde Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Emin Turpçu açıklamalarda bulundu. Ürgüp Meydanı'nda iki gün sürecek olan sergi açılışına Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Ürgüp Kaymakamı Mehmet Maraşlı, Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, Medya İş Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Sefa Özdemir, Kapadokya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Osman Koca, Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Emin Turpçu, Hak İş Nevşehir İl Temsilcisi Fatih Mutlu, yazılı ve görsel basın mensuplarının yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Mehmet Emin Turpçu ise sergi hakkında şunları söyledi.
Medya İş Sendikası'nın Türkiye genelinde e, Direnen Filistin isimli resim sergisine Kırşehir'den geldik. E, Ürgüp'te böyle bir serginin olması bizi gerçekten memnun etti. E, bu anlamda da Medya İş Sendikası'na, Hak İş'e bağlı Medya İş Sendikası'na, başkanlarına ve emeği geçenlerine ben teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda bu serginin yirmi üç yirmi dördü, yani Ürgüp'te bitecek sergi Kırşehir Cacabey Meydanı'nda çarşamba günü saat on buçukta açılacak. İnşallah biz de orada bu organizenin aynısını yapacağız. E tabii bizim meydan çok daha büyük, şehir merkezinde olacağı için inşallah katılım çok daha fazla olur. Netice itibariyle e, İsrail'in Filistin'e yaptığı zulmü ben şahsen Kırşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak kınıyorum. Dünya da bunu kınaması lazım.
Bir avuç toprakla giren İsrail bugün Filistin'e hükmetmeye başladı. Oradaki Müslüman din kardeşlerimizi daha düne kadar da bizim Osmanlı toprağı içerisinde bir nahiye, bir il olan Filistin ve Kudüs bugün maalesef onların zulmü altında bizim Müslüman din kardeşlerimiz e, zalimlerin zulmü altında maalesef işkence görüyorlar. Her türlü e, olumsuzlukları Filistinli kardeşlerimize yapıyorlar. Biz bu anlamda hem kınayalım, hem gündemde tutalım, hem de şehrimize ve Kırşehir Gazetecileri Cemiyeti'ne bir etkinlik olsun diye biz de müracaat ettik. Sağ olsunlar arkadaşlar bizleri kırmadılar ve hemen Nevşehir'in arkasına yerde yakın diye Kırşehir'e verdiler. İnşallah sizleri Kırşehir'e de bekliyoruz.
Çat Kasabası Belediye Başkanı İbrahim Ertürk, Çat Nevşehir yolunun genişletileceğini duyurdu. Çat Kasabası Belediye Başkanı İbrahim Ertürk çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Vatandaşların huzur ve güvenliği için çalışmalarına devam eden Başkan Ertürk, vatandaşlarına yeni bir çalışmanın daha müjdesini verdi. Nevşehir AK Parti Milletvekili Mustafa Açıkgöz'ün Çat kasabasını ziyaret etmesinin ardından yeni yapılacak çalışmayı sosyal medya hesabından duyurdu. Yaptığı paylaşımla Çat Nevşehir yolunun genişletilme çalışmasının en kısa zamanda başlatılacağını açıkladı. Paylaşımının sonunda kasabamıza hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederiz Sayın Vekilim ifadelerine değer verdi. Cevher Dudayev Mahallesi'nde aile hekimliği avlusunda yaşanan çökme onarıldı.
Cevher Dudayev Mahallesi Muhtarlığı sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımda mahallede bulunan Rabia Boyacı Aile Hekimliği avlusunda çökme olduğunu, bu durum sonrasında bazı yerlere gerekli bilgilerin verildiğini, buna rağmen iki yıl boyunca hiçbir çalışma yapılmadığını belirterek mahalle muhtarı olarak belediye başkanı Doktor Mehmet Savran'a ilettiğini açıkladı. Belediye ekiplerinin en kısa zamanda bu işi çözmek için çalışmalarına başladığını ifade etti. Başta Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran'a, Başkan Yardımcıları Ersin Erol, Furkan Feralan, Nafiz Dirikoç, Mustafa Alevli ve Fen İşleri Müdürü Ahmet Zeki Açıkalın'a ve emeği geçen herkese çok teşekkür ettiğini belirtti.
Nevşehir Belediyesi Müzik Eğitim Merkezi'nde açılacak olan bağlama, gitar, keman, ney ve halk oyunları kursları için kayıtlar başladı.
Nevşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Müzik Eğitim Merkezi, çocukların ve gençlerin sanatsal becerilerini arttırmak ve özellikle çocukların yaz dönemlerindeki boş zamanlarını bilgisayar, televizyon gibi teknolojik aletlerin yerine sanatla değerlendirmelerini sağlamak amacıyla enstrüman ve halk oyunları kursları açılıyor. Müzik Eğitim Merkezi'nin usta eğiticileri tarafından verilecek ve çocukların bireysel yeteneklerini gün yüzüne çıkarma şansı bulacakları kursa dileyen herkes ücretsiz olarak katılabilecek. Bağlama, gitar, keman, ney ve halk oyunları kursuna katılmak isteyenler sıfır üç yüz seksen dört iki yüz on üç seksen altı doksan üç ve sıfır üç yüz seksen dört iki yüz on dört yirmi sekiz sıfır üç nolu telefonları arayabilecekleri gibi Gülbahçe içerisindeki Paşa Konağı'nda bulunan merkeze şahsen başvuru yapılabilir ya da w w w nokta nevşehir belediyesi gençlik spor nokta com adresinden online olarak kayıtlarını yaptırabilir.
Kırşehir'in merkeze bağlı Ulupınar köyünde ekili tarım arazisinde çıkan yangın köyün çiftçileri tarafından söndürüldü. Kırşehir'in merkeze bağlı Ulupınar köyünde ekili tarım arazisinde çıkan yangın köyün çiftçileri tarafından söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Ulupınar köyünde biçer döver ekin tarlasını biçerken aniden tarla yanmaya başladı. Tarla sahibinin haber vermesiyle pulluk takılı traktörleriyle birçok köylü vatandaş yangın alanına geldi. Yangının etrafını pullukla süren Ulupınarlı çiftçiler yangını büyümeden söndürdü. Kırşehir İYİ Parti İl Başkan Vekili Kenan Kerimoğlu partideki görevinden ve parti üyeliğinden istifa etti. Kırşehir İYİ Parti İl Başkan Vekili Kenan Kerimoğlu partideki görevinden ve parti üyeliğinden istifa etti. İYİ Parti İl Başkan Vekili aynı zamanda Kırşehir'in tanınan, sevilen esnaflarından Kenan Kerimoğlu partisinden istifa ettiğini açıkladı. Kenan Kerimoğlu istifa sonrası şu açıklamalarda bulundu.
Hem başkan vekilinden hem de İYİ Partili üyeliğinden tamamen istifa etmişim. Ee, ve bunu da kamuoyunda paylaştım. Sizlerle de paylaşmak isterim. iki bin on yedi yılından beri Kurulan partimizde bir mücadele içerisinde olduk. Kurucular Kurulu'nda e, görevimiz var idi. Daha sonra ilçe başkanlığında görevimiz devam etti. En son yapılan genel kurulda da iki bin on dokuz yılında yapılan genel kurulda da e, il başkan e, yönetim il başkanlığı yönetimine girdim ve o il başkanlığı yönetiminde de ekonomiden sorumlu e, Kırşehir ekonomisiyle ilgili e, bilgiler almak, bilgiler vermek ve Kırşehir'in ekonomisini düzeltmekle alakalı çalışmak üzere il başkan vekilliğine getirildim. O tarihten itibaren elimden gelen, yani partinin kuruluşundan itibaren elimden gelen gerek ismimle gerek mücadelemle e, partime e, gerçekten hizmet ettiğime inanıyorum. Tabii bu kamuoyunun takdiridir. Hizmet edip etmediğimi kamuoyu bilmektedir. E, bir şaibeye karışmadan, kötülüklerden uzak olarak bu görevi en iyi şekilde ifa ederken, işte son yapılan belediye seçimlerinde e, belediye ile bir ilgili koalisyon oluşturuldu ve bu koalisyonda da Kırşehir Belediyesi C H P İYİ Parti e, şekliyle şekillendi ve e, Kırşehir Belediyesi'nin e, işte devlete, hükümete muhalif e, C H P grubundan temsil olan Sayın Selahattin Ekicioğlu ve yardımcıları da bizlerden olmak şartıyla, mecliste de üyemiz olmak şartıyla Kırşehir'de böyle bir yapılanma oldu. Bu tabii partinin başarısıdır. Partiye gönül vermiş insanların, hayatta C H P'ye oy vermeyecek insanların, hayatta C H P ile sırt sırta gelmeyecek insanların C H P'ye oy vermesiyle Kırşehir'de muhalif bir partiden belediye başkanı seçildi. E, tabii e, bu takdirdir. Bu takdirdir. Bunu kimse e, bozamaz. E, tabii geçmiş belediye başkanımızın da e, memleketimiz için güzel hizmetleri olmuştu. Ama iyisiyle kötüsüyle onun yargısını e, kamuoyuna bırakmak gerekir. E, buradan sözü fazla uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Siyaset benim anlayışımda insanların dertlerine çare bulunacak, İşte ülkenin sorunlarını dillendirecek, hele hele ülke sorunlarını genel merkez nezdinde dillendirirler ama ilimizin beklentileri konusunda, ilimizin göç vermesi konusunda, ilimizdeki işte sanayinin gelişmesi konusunda, ilimizin ulaşım konusundaki çektiği sıkıntıları dile getirmek ve kamuoyu oluşturmak adına e, çabalar sarf edilmesi gerekir. Ve her gün E, biz gibi insanların kapısı üniversite mezunu gençlerle, pırıl pırıl gençlerle çalınarak, yani affedersiniz, e, bu insanlar çok lükste, lüksiyatta da bir gözleri yok yani. E, asgari ücretle iş bulma umuduyla kapımız çalınmaktadır. Bununla alakalı çeşitli çalışmalar yapılıyor mu? Yapılıyor ama faydası veya bir adım yol alınıyor mu? Hayır. İşte biz üzen tarafta buydu. Ee, yani <clears throat> belediye ilk kazanıldığı dönemde, artık bu saatten sonra konuşmamanın da hiçbir mantığı yok. Ee, belirli insanlar belirli listeler yapılarak belediyede işe başladılar. Belediyede çalışan herkes kendini biliyor. Bizi üzen taraf partiden ve yönetimden uzak, işte ben yaptım oldu mantığıyla işe alınmalar veya e, iş akdi tazelenmeler şekliyle devam ederken parti içerisinde emek vermiş, bunlardan bir tanesi de benim, yani kuruluşundan beri emek vermiş olan benim. O dönemde herkes bu partiye bugünkü terör örgütüyle adlandırırken, e, herkes kaçarken biz yüreğimizi ortaya koyduk ve bu partide devam ettik. Ama ne yazık ki bunların hiçbiri takdir edilecek davranış değilmiş demek ki. Kendi içimiz için söylüyorum. Bu ve buna benzer birikimler çoğaldıkça biz il başkanıyla konuştuğumuz her istişarede olumlu bir şey alamadık. Yani hala daha partinin içerisinde çözülmesi gereken ve hatta şunu söyleyeyim, yani biz bir par- e, partiyle ortaklık yapmışız. Ortaklığın neticesinde bugün yirmi iki tane, yirmi üç tane müdürlük olan müdürlükte bir tane müdürlüğümüz var. Onun haricinde müdürlüğüm bile yok yani. Bu böyle ortaklık olmaz. Ve alınan insanlar bir bakıyorsun C H P kanadından alındı deniyor. Bir bakıyorsun işte il başkanının inisiyatifi deniyor. Bir bakıyorsun il başkanının inisiyatifi deniyor. Yani, yani böyle oyun içerisinde oyun döşeniyor. Teşkilat hiçe sayılıyor. Bunlar benim hazmedeceğim yapılar olmadığından dolayı ve e, içimizdeki beklentisi olan arkadaşlarımızın da birçoğunun işinin olmaması sebebiyle, e, yapılmaması sebebiyle, söylenenleri kulak ardı edilmesi sebebiyle artık bardak taşmıştır. Bu saatten sonra böyle bir teşkilata hizmet etmek bana ağır gelir. Çünkü e, ben başında da söyledim, siyasi parti insanlara hizmet için vardır. Yoksa ayrımcılık yaparak birileri yaptı, biz de aynısını yaparız mantığıyla bu parti yürümez. Biz otuz beş yıllık geçmişimizi silerek bir partinin kuruluşunda olduk ve bu partiyi de bugüne kadar getirdik. Çalışmamız üç yıllık bir süreçmiş. üç yıllık süreçti de bugün noktalamış bulunuyoruz. Üzgün müsün? Üzgünüm. Niye üzgünsünüz? E, çünkü e, Beklediğin hizmetlerin yapılmadığını, yapılamadığını gördüğümüzden dolayı e, kendimizi sorumlu hissettiğimden dolayı bu sorumluluğu fazla taşıyamayacağıma kanaat getirdiğimden dolayı da istifa etmiş bulunuyorum. Beni seven bütün dostlarıma saygılar sunuyorum. Bu parti vesilesiyle de, yani siyasi konuşmalar vesilesiyle kırdığım, üzdüğüm bütün arkadaşlarımdan, bütün dostlarımdan beni affetmelerini istiyorum. Özür diliyorum onlardan. Çünkü e, yapmamamız gereken konuşmalar yaptık. Kalpler kırdık. E, işimizi etkileyecek e, şekilde davranışlar yaptık. Bunun ceremesini ben şahsım çektim. Bundan sonra da çekmek istemiyorum. Herkesin yolu açık olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olsun. Kırşehir'imin her sorunu bitmiş olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Melikgazi Belediyesi Mimar Sinan O S B yolunda yirmi metre genişliğinde toplam dört kilometre uzunluğunda olan bağlantı yolunu açarak asfalt çalışmaları için hazırlıklara başladı.
Melikgazi Belediyesi Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi yolunda yirmi metre genişliğinde toplam dört kilometre uzunluğunda olan bağlantı yolunu açarak asfalt çalışmaları için hazırlıklara başladı. Başkan Doktor Palancıoğlu bu yeni bağlantı yolu ile kamyon ve tırların Mimar Sinan Mahallesi yerleşim alanına girmeden direkt olarak Malatya yoluna çıkışının sağlanacağını söyledi. Teknik ekiple beraber yolda inceleme yaparak yetkililerden bilgi alan Başkan Doktor Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, şu anda Mimar Sinan Organize Sanayi Bölgesi'ni rahatlatacak iki kilometrelik e, yan e, yolu yapmaktayız. Özellikle kayalardan görüleceği gibi burası tamamen sert zemin, kayalık bir zemin. E, yaklaşık altı aydır arkadaşlar burada zemin çalışması yapıyorlar. Kayaları kırıyorlar ve yolun e, oluşmasını sağlıyorlar. İnşallah e, son aşamaya geldik. E, gördüğünüz gibi yol boylu boyunca e, açılmış durumda. İnşallah e, bu yolun sağlı sollu ağaçlandırmasını da sağlayacağız. Ve buradan tırlar, kamyonlar, Mimar Sinan O S B'den olsun, diğer e, madenlerden olsun geçen e, kamyonlarımız buradan geçerek büyük bir e, bölgeye rahatlama sağlamış olacak. Bölge trafiği azalmış olacak. Ben ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gayet özverili, güzel bir çalışma yaptılar. Büyük maliyetli bir işti. Ee, inşallah e, tamamlanmasıyla birlikte ağaçlandırdıktan sonra açılışını hep beraber yapacağız. Sanayiciler bizim için çok önemli. Baş tacı, binlerce kişiyi istihdam ediyorlar. Sanayicilerimizin hizmetinde olmak, onlara her türlü hizmeti yapmak bizi mutlu ediyor. Cenab-ı Allah onları başımızdan eksik etmesin. Ee, daha çok üretim yapmalarını, e, satım yapmalarını, ihracat yapmalarını, bol para kazanmalarını nasip etsin. Biz de belediyeler olarak sanayicilerimizin hizmetindeyiz. Ee, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
Özaltın Sarrafi'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatları. Özaltın Sarrafi'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız. Değerli izleyenler, ana haber bültenimizin sonuna geldik. Nevşehir'den ve bölgeden güncel haberler için Anadolu R T V'nin YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.